Felsefeyle birlikte, doğa üzerine düşünmeyle birlikte, mantık kitaplarının Aristoteles mantığının İslam dünyasına çevrilmesiyle birlikte e, Tanrı'nın e, usun ölçütüne, ölçütüne vurularak Tanrı'da makul olan, akledilebilir olan, ussal olanla olmayan ayrımı ortaya çıktı ve Mutezile mecburen o dönemin İslam muhaliflerine, düşmanlarına karşı büyük bir entelektüel savunma geliştirerek o okudukları, Aristoteles'ten okudukları, anladıkları şeylerle alelacele bir müdafaa hattı kurdular ve Tanrı'yı cisim olmaktan, imgelemin tanrısı olmaktan kavramın tanrısı, usun tanrısı olmaya doğru dönüştürdüler. Bu biraz kabul gördü Abbasiler döneminin başlangıcında, fakat ortalara doğru halkın muhalefetine dayanamadılar ve çöktü. İlahiyatta zat ve sıfatlar denilen mevzunun aslında mantıksal arka planıdır. Bu tamamen Yunan felsefesinin mümkün kıldığı bir şeydir. Yani İslam dünyasında ilk defa Tanrı hakkında düşünmeye çalışanlar kelamcılardı. Hem doğa hakkında hem Tanrı hakkında düşündüler. Ve kutsal metne tevil etmek zorunda kaldılar. Çünkü kutsal metin usa aykırı pasajlar içeriyordu. Tevil esas itibariyle kutsal metnin çağdaş usla çelişmeye başladığında kutsal metni korumak, kurtarmak, usun eleştirilerine karşı dayanıklı hale getirmek için ister büyücü sınıfının, ulema sınıfının ya da rahip sınıfının bir takım entelektüel becerileri olarak ortaya çıkmıştır.